Sağlık Bakanlığı Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün adına UMKE timleriyle beraber Beyrut'a geldik. 2 gündür buradayız. Geldiğimiz ilk gün AFAD ekipleriyle beraber saha çalışması yaptık. AFAD ekipleri araziyi denetlediler. Biz bu UMKE takımları olarak buradaki geliş amaçlarımız öncelikle burada arama tarama faaliyeti gösteren personelimize ve diğer personellere sağlık hizmeti sunumu yapmak ve bununla beraber sahadaki bütün çalışan insanlara, buradaki bütün görevli medyacılar, gazeteciler olsun, çalışan yerel askerler olsun, personeller olsun hepsine sağlık hizmeti sunuyoruz.
Daha bilmiyorum çünkü birazdan geldik.
Biliyor musun?
Daha bilmiyorum çünkü birazdan geldik.
Biliyor musun?